Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye ile Milli Muharip Uçak Ortaklığı, dünya bu birlikteliği konuşacak. Değerli izleyenler, İngiltere Dışişleri Bakanı James Cleverly, Türkiye'nin Karadeniz'den tahıl ihracatı anlaşmasının müzakeresinde oynadığı role ve Montreux Sözleşmesi'ni korumak için yaptığı çalışmalara son derece değer veriyoruz dedi. Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Genel Kurul görüşmeleri için New York'ta bulunan Cleverly, Anadolu Ajansı muhabirinin sorularını yanıtladı. Cleverly, Milli Muharip Uçak için Türkiye ve Rolls-Royce ortaklığına değindi. İngiliz uçak ve motor üreticisi Rolls-Royce'un Türk Milli Muharip Uçağı için motor üretmesi konusunda İngiliz hükümetinin tutumu ve bir çabası ya da itirazı olup olmadığı sorusuna Cleverly şöyle cevap verdi. Türkiye bir NATO ülkesi, Rolls-Royce da bir İngiliz şirketi ve bununla gurur duyuyoruz. Bu tür müzakereler taraflar arasında oluyor ama biz İngiltere olarak teknoloji ve mühendislik mirasımızdan gurur duyuyoruz. Dünyanın dört bir yanındaki dostlarımızın da bu harika şirketlerle çalışmasını görmekten mutluyum ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.